Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birlik Kupası derbi etkinliğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın ilk iki aşama gayet kolay. İlk iki aşamada dört iki üç bir ile oynadım. İlk aşamada hiçbir şekilde taktiğimi değiştirmedim. Sonlara doğru sert hücum aldım ve sekiz gol. Zaten çoğunlukla on sıfır, on bir sıfır falan bitiyor birçok kişinin. Şimdi ikinci aşamada dört dört iki olduğu için gene dört iki üç bir ama D L ve D R'yi ileri aldım ve bunda da bir şekilde yendik. Şimdi sıra üçüncü aşama arkadaşlar. üçüncü aşamayı, üçüncü aşamanın videosunu yapmamın en büyük sebebi bakın bu geçen seferki etkinliğimize de karşı, karşımıza çıktı. Bakın beşli savunma gerçekten sıkıntılı bir durum arkadaşlar Top Eleven'da. Yani aşamıyorsunuz. Her iki kanattan verseniz de ortadan verseniz de komple kapalı. Bakalım şimdi maça başla diyelim ama maçtan önce şunu söyleyeyim. Bu tarz etkinlikler arkadaşlar kondisyonunuzun hemen hemen full olduğundan emin olun. Çünkü kondisyonunuz ve moraliniz full değilse, e, sizin için sıkıntılı. Zaten kondisyon ve mo-, moral kaybetmediğiniz için fulllemenizde fayda var. Bakalım hangisi gelecek? P S G mi Marsilya mı? Evet, şansımıza P S G geldi arkadaşlar. Şimdi rakibi daha bilmiyoruz. O yüzden maça başladığımız anda topa sahip olma bonusu basacağız arkadaşlar. Tabii rakibi çözdükten sonra artık şey yapabiliriz. Topa sahip olma bonusu bastık. Bakın adam gayet güzel bastırıyor. Şimdi etkinlik maçlarında özellikle arkadaşlar iki D'de izlememizde fayda var. Yani rakibin D C'leri bakın çok çıkmıyor. Aynı şekilde bakalım biz hücum yaptığımız zaman forvet oyuncusu kendi yarı sahasına kadar gidiyor mu? Bakın, e, bu adam büyük bir ihtimal savunma oynuyor arkadaşlar. Bakın kaygısız tamamlamaya çalıştı. Bu arada oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Artık kaleciden dönen topları tamamlama ihtimali oluyor. Bakın kaygısız ne yapsın yani etrafında üç kişi var. Evet, Sultan Galiyev iyi geldi ama elli beşe kırk beş arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Hücum oynamaya devam ediyoruz. Ama bu tarz rakiplere karşı bazen hatta çoğunlukla sert savu-, e, sert hücum, özür diliyorum, işliyor. Her zamanki taktikle şu an çıktık sahaya. Hücum karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar ve bir kontra atak oluyor. Bakalım. Gol olur mu? Ater'in atması çok zor arkadaşlar karşı karşıya. Ama atabilir.
Atayeri arkadaşlar bakın iyi oyuncu, hoş oyuncu. Hatta geçen maçta dört asist yaptı ama bakın bu adamın bitiriciliği, şutu falan çok kötü. Bu adam ortacı. Yani bu adam sürekli Caner Erkin gibi muz orta kesecek. Full. Yani maçta yapacak başka bir şey yok. Şöyle bir yol izleyeceğim arkadaşlar. Bu adama karşı bakın. Şu Sultan Galiyev'i her etkinlikte neredeyse geçen sefer etkinlikte yaptığımız gibi dört üç üç ama A M C'li dört üç üçe dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü adamın D M C'si yok. üç tane D C'si var bu adamın. Yani kaygısız ne yapsın bu üç D C'ye karşı? Artık hücum basıyoruz arkadaşlar. Topa sahip olma kafa kafaya zaten. Düşüklük eğer olsaydı, düşük olsaydık yine topa sahip olma bonusu basacaktım. Ve sert hücuma alıyorum arkadaşlar. Top çalmayı da kolay alıyorum artık. Biraz bir risk alalım. Bakın puanlarımız zaten düştü. Rakip bastırıyor. Bakın rakibin D L'leri çok çıkmıyor. Yani savunma oynadığını söyleyebiliriz. O yüzden sert hücuma almamızda fayda var. Bakın Atayer'i gene atamayacak büyük ihtimal. Atamadı. Yani diyorum bu adam bu adam orta yapacak arkadaşlar. Bu adam bitiriciliği falan bakın zaten kötü oynuyor. İkinci yarı çıkartacağım arkadaşlar. Sen muz orta kes ya. Bak orta da yapmıyor. Kontra ataktan gol yeme ihtimalimiz şu an yüksek. Çünkü adam zaten savunma oynuyor. Büyük ihtimal kontra atak da, e, kontra atak için bu diziliştedir. Çünkü bakın arkadaşlar bu tam bir kontra atak takımı. Sert savunma, kontra atak açık, pas tarzı uzun. Öyle bir takım. Bakın bekler gene çıkmıyor. Yani şu beşli savunma kapan şeklinde. Ama, e, bu savunmayı bir şekilde aşmamız lazım ve bakın savunma oyuncuları bakın iki numara falan gayet iyi oynuyor. Şimdi bu adama karşı şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu oyuncu var. M R'miz. Bu M R'yi alacağım ben sahaya. Şöyle bir oyun planıyla sahada olacağım. Şöyle biraz da biraz M R ile oynayalım. Aslında M L'miz de var ama M L yorgun arkadaşlar. Bu adam ölmüş. Yani ciğeri ölmüş biçimde olduğu için bu adama şey yapmayacağız.
Kaptan Kaygusuz'un öyle çok golü var. Evet ve bakın gizli forvet özelliği de parladı. Ceza sahasının dışından vurdu. A M C'li sistem arkadaşlar. Aslında bu adama karşı en iyi sistem dört beş bir ama A M C'li dört beş bir. For, santraforlu değil. Çünkü adamın zaten santrafor için, rakip santraforlar için arkadaşlar üç tane D C'si var. Yani gariban Kaygusuz ne yapsın? Bu adamı S T'de oynatsak yok. üç tane bakın üç kişi A M C'de oldu halde. Halbuki adamın burada oynaması lazım. Hücum basıyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bu ilk kez bu adamla maç yapıyorum ama yorumlara belirtirseniz iyi olur arkadaşlar. Eğer bir sıfır, iki sıfırdan daha böyle iyi, dört beş sıfır. Çünkü gerçekten bu tarz rakipler, beşi savunma olan rakipler gerçekten yani bizi bezdiriyor. Ne kadar hücum yapsak da adamlar beş, beşli bir savunma. Beşli savunmayla gerçekten Atletico Madrid gibi adamlar kapanıyor. Takımda kötü oynayan oyuncusu var mı diye bakıyorum adamın. Evet, kurtarış ikiye iki. Bakın on üç şut dördü isabetli. Gerçekten kötü bir durum. Çünkü adamın savunması o kadar iyi ki. Bakın kaleciye bile gelmiyor şutlar. Şeyden, defanstan dönüyor arkadaşlar. Ya da dışarı çıkıyor. Evet, sarı kart. Lan bir penaltı olsun da. Kaptan Kaygusuz. Arkadaşlar üç D'yi açmayacağım. Kaleci zaten kurtarıyor ya. Bakın üstün bir oyuna rağmen bir sıfır zar zor yeniyoruz. Oğlum o adama gol attırmayın ya. O kadar bakın. Adamlar yani inanamıyorum ya. Yani inanamıyorum. Adamlar beşinci atakta golü buldu. Pardon, altıncı şutta. Şimdi nasıl bir yol izleyebiliriz? Şu A M L'yi alıyoruz arkadaşlar oyuna. Şunlara ileri ok verelim. Yani son dakikalarda bir gol atmamız lazım ki adamı yenelim. Bakalım M R'miz eğer kötü oynadıysa altı nokta sekiz oynamış. Aslında yeni aldığımız oyuncuyu da çıkartabiliriz.
Evet, Kaptan Kaygusuz. Evet, Kaptan Kaygusuz arkadaşlar golü atıp yani takımı rahatlattı. Bakın yeni aldığımız oyuncu asist yaptı arkadaşlar. Gerçekten yani bu beşli savunma bence Top Eleven'da yasaklanmalı. Oyunun zevkini kaçırıyor ya. Kalecisi muazzam, defansı muazzam. Bakın yani on yedi şutun sadece iki tanesi gol oldu. Bu aşama sıkıntı arkadaşlar. Yani beşli savunma önceki etkin, etkinliğimize de sıkıntıydı. Bu aşamada da sıkıntı ama iki bir de olsa yani bu A M C ile dört üç üç ile adamı yendik yani resmen yendik ama şunu ne söyleyeyim. Ee, bu kadar şuta iki tane gol gerçekten saçmalık. Defansı iyi olduğu için rakibin. Aslında iyi de değil defansı ama beşe defansı olduğu için yani şuraya çöp adamlar koysanız bile beşi savunma olduğu için arkadaşlar hani buraya belki dört dört iki mi oynasak daha iyi, iki santrofor ama iki santrofor da tutar yani bu üçlü D C. Yani santroforsuz dört üç üç A M C daha iyi gibi. Sizler de yorumlarda eğer bu aşamada galip geldiyseniz nasıl galip geldiğinizi, taktiklerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizleri her videoda olduğu gibi dört iki üç bir'e bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.